Base'ledim abi.
Tamam. Burak yer miyiz onu?
10 10 10 yok. 10 kayıp.
Gerisi.
Orna indi. Burak oradan aşağıda.
10 10 kayıp.
Nerede o?
O, şurada.
Bana mı geliyor? Ha,
Çıktı yukarı döndü.
Yok yok.
gelmiyormuş.
Lane çıktı geri. Hadi lan seninle.
Oğlum vur senin bir tane. O ultisi var mı?
Senin onu da al lan.
Yok. Ahmet oynadım sana. Sendeyim.
11 saniye benim kışkırt.
Bel'Veth, Bel'Veth yakın.
Düz vur.
Bel'Veth sizde.
Çok güzel. Çok güzel Ahmet.
Aldık bunu.
Alacağım, döneceğim ona. Manam yok. Oh.
Oğlum o ultim neydi benim ya?
Adam. Burası saldım burayı. Manam bitti ya. Kışkırt atamadım.
Olsun.